Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft Pocket Edition'a ya da Minecraft'ta diyebiliriz ki Minecraft genel adı oluyor zaten. Gelebilecek yaratıkları konuşacağız. Peki gelebilecek neden diyorum? Çünkü bu yaratıklar Minecraft Earth'te vardı. Şimdi diyeceksiniz Minecraft Earth ne abi? Minecraft Earth'ü ilk defa duyduk. Duyanlar olabilir. Oldukça normal. Minecraft Earth, Mojang'ın daha yeni kapattığı oyunu. Normalde Mojang'ın Minecraft Earth yani bir bakıma GPS tabanlı bir oyunu vardı, bir mobil oyunu. Etrafta dolaşıp etrafı keşfedip materyal toplayabildiğiniz bir bakıma GPS üzerinden Minecraft oynuyordunuz. Pokemon Go'nun Minecraft versiyonu diyebilirsiniz aslında. Ve bu pandemi döneminde oyun yani doğal olarak oynanmadı ve oynanmadığı için kapatma kararı aldılar. Farklı karar sebepleri de olabilir ama bana gelen en büyük sebep dünya çapında bu pandemi sürecinde insanların dışarıda gezememesi ve bu yüzden oyunun çok büyük bir düşüş alması. Şimdi öncelikle Minecraft Earth'te neler vardı? Gördüğünüz gibi buradaki bütün yaratıklar vardı. Ve bizim Minecraft 1.17'de gelecek iki yaratığımız da vardı. Moobloom ve Glowsquid. Ve hemen ben Moobloom'u canlandırmak istiyorum. Abi işte bu ya. Ciddi diyorum. Ya şunu görmek isterdim. Şimdi öldürelim. Öldürdüğümüz zaman standart deriler çıkıyor. Malzemeler çıkıyor. Bu oyuna sadece yaratıklar ekliyor bu arada. Hepsini tek tek göstereceğim. Glowsquid. <laughs> Yeni gelecek yaratığımız. Şuna bir yumruk atayım bakayım. Normal standart squid gibi efektleri var. Hiçbir sıkıntısı yok. İndirme linki bu arada Discord grubumuzda var. Lütfen bana buradan abi buradan verir misin yazmayın. Şu şekilde yapabilirsiniz. Eğer Discord grubuna gelmek istemiyorsanız MCPDL sitesine girip oradan indirebilirsiniz Minecraft Earth yazarak. Evet, diğeri Cluckshroom. Bu Cluckshroom mantar ineğinin bir bakıma mantar tavuk hali. Öldürünce normal standart tavuk eti çıkıyor. Tabi bundan mantar da çıkabilirdi. Bilemiyorum. Abi Furnace Golem, <laughs> şuna bakar mısın? Vursam ağzımı dağıtır mı acaba? Bir tane vurayım. Oo, sinirlendi yalnız ha. Bayağı asabileşti. Oyun umarım barışçıl değildir. Yo, normal hayatta kalmadı. Ben buna biraz vururum ya. Hop öldürdüm. İçinden. Aa bak. Ne? Hem demir parçası, tamam. Demir parçası ve kömür çıktı. Çok güzel, çok güzel. Mantıklı yapılmış. Taş falan da çıkabilirdi. Fancy Chicken. Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Gel bakayım. Abi bu horozmuş lan. <laughs> Abi. Wyler. Abi şuna bak. Ananı avradını. Öyle atılmaz be. Öyle atılmaz ama ben böyle öldüreceğim. Abi o ne ya? Öyle de vurmazsın ya. Lak diye kafama geçirdi abi. Bu zehir bir asır sürecek galiba. Neyse biz orada diğerlerine geçelim. Midnight Chicken. Abi gece tavuğu. Hop öldürüyoruz. Standart normal şeyler. Bunlar gece spawnlanıyor bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Gold Crescent Chicken. Abi bunun farmını yapacaksın. Alsan altın farmı. Tabi altın vermiyor. Minecraft Earth'ten farklı mekanikleri var ne yazık ki oyunun. Hocam. Jolly Llama. <laughs> Abi çok güzel ya. Ben bunu öldürürüm izninizle, şöyle öldüreyim. Normal standart deri çıkarıyor. Abi bunun gelmesi lazım. Ciddi anlamda bunun gelmesi lazım. Karpuzun farklı bir kullanım alanı olması lazım. Sadece iksir yapım ve ticaret için değil, ciddi anlamda bal kabağından yaptığımız kardan adam için de kullanılabilir. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Tabii öldürünce içinden karpuz çıkıyor doğal olarak. Skeleton Wolf. Anam abi vuruyor bu. Vuruyor. Uzak dur. Uzak dur. Abi ayaküstü geçirdi iki tane ya. Gündüz yanmıyor. O biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok.
Spawn Woolly Cow. Abi bu zaten bildiğin Angus. Hani <laughs> bildiğin Angus bu. Öldürelim. Yün çıktı. Peki, peki. Bir şey demiyorum. Abi Tropical Slime. Bak. Mesela su güncellemesi olursa bu gelmesi lazım abi ya. Çok güzel gözükmüyor mu? Oyunda slime'ların farklı çeşitleri olması gerektiğini düşünen bir insanım ben. Bunların sarı gözükmesi sebebi benim kullandığım doku paketinden kaynaklı. Normalde böyle gözükmüyorlar. Abi Squirrel Chicken. Abi şuna bak, çok şirin. Öldüreyim hemen seni. Fazla uzatmanın lüzumu anlamı yok. Çünkü bir sürü yaratık var, hepsini göstermek istiyorum. Normal ineklerin ve koyunların farklı varyasyonları var. Ve ciddi ciddi hepsinin dokuları da ayrı bir güzeller. Mesela bunu öldürünce gri yün çıktı. Bunu öldürünce beyaz yün çıktı. Bunu öldürünce siyah yün çıktı. Bundan siyah yün çıkar gibime geliyor. Aynen, deriyle beraber çıkıyor. Şunu öldüreyim. Bakayım ne çıktı. Kahverengi yün çıktı. Sen de gel, sen de gel. Seni de öldüreceğim. Hop, kahverengi yün. Ha, hiçbir şey vermedi. Peki. Abi Wasted Rabbit. İklime özel başka bir tavşan daha. Gel buraya. Öldüreceğim seni. Abi şu Minecraft tavşan öldürmek kadar işkence bir olay yok ya. Heh, öldürdüm. Cidden sinirim bozuyor o tavşanları yakalamak. Evet. Dairy Cow. Yani bildiğimiz standart süt ineği diye geçen inek. Öldürelim şunu. Tamam, hiçbir şey yok. Bone Spider. Abi sesi bir acayip. Sesi bir acayip ama ne efekti veriyor vurduğum zaman denemek istiyorum. Sen bir şey yapmıyorsun galiba bana. Tamam, öldüreyim ben seni izninle şöyle. Kemik çıktı. Normal, normal. Tabi sadece inek ve koyunların mı görüntüsü değişecek? Tabii ki de hayır. Domuzların da olacak abi. Gene standart domuz. Öldürünce içinden domuz eti çıkıyor. Bunun Pebbled versiyonu var. Minecraft'a gelebilecek derken şu şekilde, yani Minecraft Earth'te olduğu için bunların Minecraft'a gelme ihtimalleri var. Hani olur da ileride büyük bir güncelleme gelirse ciddi anlamda iklim iklim, bölge bölge hayvan görme ihtimalimiz var. Ki olmasa da gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü yapımcılar iklime özel tavşan ayarlıyorlarsa, iklime özel farklı varyasyonlarda yaratıklar ve köylüler ayarlıyorlarsa, iklimlere özel farklı tavuklar, farklı domuzlar ve farklı görüntüdeki diğer hayvanları da eklemeleri gerektiğini düşünüyorum. Ha, bu oyunumuzu zorlar mı? Sadece yüklenme aşamasında zorlar. İleri aşamalarda zorlayacağını sanmıyorum. Şöyle yapalım. Gene farklı bir varyasyondaki tavuk gene öldürünce aynı şey veriyor. Abi bu çok güzel. Baksana ciddi anlamda bir domuzun olduğunu hissettiriyor size. Domuz çamura batmış ya da dışkı artık neyse. Ve bunu öldürelim. İçinden hiçbir şey çıkmıyor. Gene domuz eti çıkıyor. Abi Sunset Cow çok güzel gözüküyor ya. Sanki bunu böyle tıraş <laughs> etmişler gibi gözüküyor. Ama olsun. Flecked Sheep. Bu biraz böyle yün yine koyunu gibi duruyor ama öldüreceğim. Mottled Pig bu çok çirkin be. Öldür şunu. Bronzlaşmış tavuk. <laughs> Öldür abi. Amber tavuk. Bunu da öldür. Freckled Rabbit. Bunu artık öldürmeyeceğim. O kadar uğraşamam. Albino inek ki hayvanlarda albino olayları var. Nadir de olsa albino olmaları olabiliyor. Albino bir şekilde doğabiliyorlar. Albino ne diye sorarsanız renk pigmentinin olmaması vücutta ve bu yüzden beyaz renk oluşması. Kaşlarına kadar her yeri beyaz oluyor. Abi şuna bak. Hop öldüreyim. Ve benim favorim. Abi <laughs> Moobloom'u almışlar. Moo Plip yapmışlar. Ben bunu öldürürüm. Gene aynı şeyle hiçbir şey vermiyor. Yani bu şekilde Minecraft'ta gelebilecek varyasyonlar üzerinden konuşursak ileride gelme ihtimalleri var mı? Her zaman var. Ama ümit kesilmez. Minecraft Earth kapatıldı diye bunlar Minecraft'ta gelmeyecek değildi. Minecraft Earth'te Glow Squid ve Moobloom da vardı. Bu da demek oluyor ki bunlar akıllarında var ve ileride hiç olmazsa bir gün eklenebilir. Tamam o zaman. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sen niye saldırmıyorsun ya? Neyse öldüreyim bari. Gel buraya.